Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Mr Meat 2'ye yani Bay Et Adam'a <laughs> kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar hatta kaldığımız yerden değil yeni başlıyoruz diyebilirim. Bunun birinci bölümünü oynamıştık hatırlarsanız, işte polisten kaç, yani polise şikayet etmiştik, işte rehini kurtarmıştık falan filan. Şimdi arkadaşlar bunun ikincisi çıkmış. Şimdi arkadaşlar şöyle bir ön inceleme yapacağız. Hani nerede var işte öyle bir incelememiz var. Evet, yazıları görüyorsunuz. Ha, bir haber gazetesiymiş bu. Yani sayfası pardon. <laughs> Gazete sayfası daha doğrusu. Yani burası Amerika'da bir yani ya okul ya da şey herhalde. Yani ben de anlamadım tam. Tabi uzun zaman oldu oyun çıkan ama biz daha şimdi bugüne kısmet oldu daha oynamak. Ya buraları geçmek istemiyorum. <laughs> Daha ilk baş olduğu için hani ileride sonraki bölümlerde geçeceğiz. Üçü korkuyor herhalde girmeye. Ben öyle anladım. Burası polis binası herhalde. Muhtemelen polis arabası çünkü. Niye buraya yazıyı buraya odakladı ekran? Merhaba diyor işte. Sadece merhaba. Ay içme içme zararlı. Az onu içine mi söndürdü? Sanki teşekkür ediyor, böyle bir mutlu oldu kadın. Sarılacak adam dedi ki yok dedi. <laughs> Teşekkür ederim diyor. İşte thank you thank you. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdi. Yani bir garip yer geçen <laughs> oyuna gitsin şuraya gel. Bu ne şimdi? Ha. Evet şimdi burada bir herkes belli ne olduğunu <laughs> görüyorsunuz. Ben söylemek istemiyorum şimdi. Kapımızı açıyoruz. Evet. Şimdi bunlar da dışarı çıkıyorlar. Bunlar herkesi işte şey yaptı buradaki. Demek ki gördüğünüz herkesi. Evet burada bir oda var. Oraya giriş yapamıyoruz herhalde.
Ne diyor? ID kart. Bir kart bulmamız lazımmış. Onu da buraya okutacağız herhalde muhtemelen. Polis kart diyor. Ha, polisin kartları. Ha, polisin kartı. Kartları değil, kartı. Burası sığınak gibi bir yer. Burası saklanma yerleri var. Bir döküman. Asansör çalışmıyor. Burası kilitli, açılmıyor. Burada pek fazla bir şey yok. Yukarı çıkalım. Şuraya, burası da açılmıyor. Burası da tuvalet şey. Telefon. Ha, burası da görüş yeri. Aa, karşıya geçebiliyormuş. Ha, burası kilitli. Burada başka bir şey yok. Burada kurallar herhalde ama gerçi zaten bulanıklaştırılmış o. Peki burada bir şey çok fazla yok. Bu ne? Shotgun. Ha, bu şey. Üst katlara bir çıkalım bakalım. Var her yerde şeyler. Ha, burası tuvaletler. <laughs> Her yerde sifonları çekiyor muyuz? Bunlarda bir şey var mı muhtemelen? Yani çünkü bu ne? Prison crank. Ha, bu bir çark. Ha. Çark nereye koyuluyor acaba? Neyse. Şimdi şunu bir aşağıya atalım şöyle. Buraya bakalım. Buralar açılmıyor galiba. Açılıyor. Merhaba. Aa. <laughs> Ya ne oynuyor ya Allah'ım. Buralarda bir şey bulmamız mı gerekiyor, ben onu anlamadım da. Ha, metal, budama bıçağı gibi bir şey bu herhalde. Şöyle atalım bunu da aşağıya. Yani anlamadım bunu ne yapmamız gerekiyor. Ya sadece öylesine oynuyoruz şu anda arkadaşlar. Yoksa şey yapmıyoruz. Aslında eşyaları toplamasak da olur yani. Şimdi şuraya bir girelim ilk önce. Ha, buralar saklanma yerleri. Okey. Bu teyzenin orada bir olay yok galiba. Kapı kilitli, açılmıyor. Dur ya. Bak. Lan dur lan. Ha. Numara gerekli. Ben bir...
Kahve alacaktım da neyse. Tam burada bir iş yok galiba. Bir üst kata çıkalım. Bak çıkalım. Burası en üst kat galiba. Başka yer yok. Asansör var. Burada bir şey. Bana bunu kullanmamı söylüyor galiba. Yani en azından öyledir diye düşünüyorum. Ha, burası farklı bir şeymiş. Tamam, boş verelim. Ha, bu şey galiba ya. Hani yazıyorlar ya arkadaşlar. İşte tanınan YouTuber'ları falan koydukları zaman onlarla ilgili bir şeyler için boş verin. Bu el var bunda. Niye el var acaba? Eğilelim bakalım. Ha, ID kart bunda. Ha. Evet, bir titre. Tövbe estağfurullah. Oradan bir ısırsa bize düş. Alacaksın. <laughs> Evet bakalım. Hadi şimdi aşağı inebiliriz. Polis memurunun kartını aldık. Aha. Açıldı. Hele şükür. Bu neymiş? Kart reader. Ha. Bir kart daha mı gerekli acaba? Ha, onu anlamadım. Neyse ya, sonra bakarız ona. Ah. Bir şey söyleyeceğim. Daha deminki yer değil mi burası? Vallahi öyle. Biz orayı açsaydık yani demek ki yani kapı açık olsaydı direkt buraya gelecektik de bilerek de hani şey yapmışlar. Şimdi bu kapı açılmıyordu anlaşılan, anladığım kadarıyla. O zaman ha, burası açıldı. Burası açıldı. Bu içeriye bakalım. Ne çok büyük bir bina galiba burası. Anladığım kadarıyla öyle. Burası mutfak olsa gerek. Yani çünkü mutfak şeyleri var. Bu ne? Hı, tabii. Ben anlamadım. At gitsin. Boş ver. Buralar boş. Aha, bir araba var. Mirmet'i göremeyecek miyiz acaba ya daha? O çok yer var ya. Baksanıza bayağı bir büyük. Kitle diyor. Buralar açılmıyor. Bu ne? Ha, saklanma yer, boş ver.
Ha, bunlar mermilerimiz kilitli. Ya her yerde kilitli. Çok iş istiyor burası. Vallahi arkadaşlar. Aha, Mirmit. Kanka ne yapıyorsun lan? Aç lan kapıyı. Bana bak oğlum. Deli ya baba. Oha. Ne oldu lan? Dur bir dakika. Mirmit ne yapıyorsun? Aha, yere düştü. <laughs> Çarpıldı lan. Silahını alabilir miyiz? Ha, vallahi alabiliyoruz. Al lan al. Allah silah. Değişmiş arkadaşlar büyücü. Kapıyı ben açayım da ona korksun bir. Ya burada da tuvalet de var aynı şekil. Buralarda da bir olay var. Sifon çekme var. Ya bunlarla ilgili bir şey var herhalde. Bir şey veriyordur herhalde. Kanka tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe, kapat kapıyı. Vermeyeceğim lan silahını. Tövbe estağfurullah. Dur ben de yan yan tarafta yapayım dur. Kaç saat oldu? Çıksana diyor. <laughs> Tuvalet gerçekten böyle bir şey var mı ya? Tuvalete mi geçiyor bu adam? Ne anlamadım ki. Dur ya, çık yapsın güzelce. Burayı ne yapmış ya bu? Çık artık, çık çık. Kafayı yedirtecek bana. Bunlar ne? Hı. Burada bayağı saklanma yeri var ya. Çok. Her yerde saklanma. Ya dur, o değil, şuna bakacağım. Allah. Ben şimdi bunu senin tuvalete atayım da sen gör. Ben kapının içinde kaldım. Bu sese gelecek herhalde. Gelmedi. Geliyor. Dur bakalım alacak mısın ya şimdi? Şu an.
Orada değil, buradan geldi o ses. Aa, silah bulamadı, almadı tabii ki. Kanka ne yapıyorsun? Reis ya. Gel. Neyse çekelim. Bir alt kata bakalım, burada ne varmış. Aha. Bu ne? Anahtarı verdik ya, at gitsin şu. Aha. Lan bir dakika bir dakika. İnşallah burayı açmıyordur diyecektim de açıyor, açıyor. Yani. Bu niye böyle sinirli ya? Ha, buralarda hücreler. Ha. <laughs> Kafası çıkmış şuradan. Bu ne abi böyle ya? Bunlara hep tek tek bakılacak mı hep? Buranın böyle kapkara. Bir değişik saçma bir şey. At gitsin burada ya. Burası da iyi. Pardon. Tamam kanka, sen de mi geldin? Hoş geldin. Bu ne lan? Allah kahretmesin. Pis çamaşırların içine düştük. Yeni yeni yerler görüyoruz maşallah.
Biz buralara geldik de herhalde ya. Öyle hatırlıyorum ben. Aa evet, daha demin geçmişim burada gelip de. Aa yo, burası orası değilmiş. Ulan bir de kıçını gösteriyor. Aa nasıl ya? Demek ki farklı yerler. Allah kahretmesin, korktum anasını satayım ya. Ya et adamcım bak, biz birinci bölümde tamam seni polise yakalatmış olabilirim. Ama bunların hepsini çözebiliriz. Yani eski günlerde kaldı onlar. Yalan değil mi arkadaşlar? Eski günde kaldı hepsi. Yani yapmış olabilirim. Tamam ama sor bir kere niye yaptım? Değil mi arkadaşlar? Yani doğru değil mi arkadaşlar? Niye yaptım bir kere sorsun yani. Ben nereden geldim? Ha şuradan düştük. Hı. Hayır ya. <laughs> Burası muhtemelen kaçmak için yani. Şey için, Mehmet'ten kaçmak için. Et adamdan. Neyse arkadaşlar yani. Daha neler var bilmiyorum. Yani çoğu yerlere baktık zaten. Bakıştık. Ya bakın mesela bu kapı araba ittiriliyor herhalde. Bakın araba açılıyor. Buraya girmedik, açılmıyor zaten. Buralarda açılmıyor zaten. Onları zamanla sırayla açıyoruz galiba. Ya burada bir yer var. Ha, basket potası şey. Basketbol oynadıkları yerler. Ha, ben demin buraya düşürdüm işte, bakın şuradan. Yani evet. Büyük bir kısmına giriş yapıldı. Bunlara baktık mı acaba? Hey, ne oldu? Ha, ilk bölümdeki polis. Bu Mehmet'ten korkuyor herhalde. Hı hı.
Neyse arkadaşlar, artık bölümümüzün yavaş yavaş sonuna geliyoruz diyelim. Tabi daha çok yerler var ama hakikaten şöyle bir bakalım. Abi bu çatı kesin açılıyor muhtemelen. Neyse. Evet arkadaşlar, eğer daha fazla bu videolardan Aha, VC. Yalnız tek kişilik VC oldu ilk defa. Diğerleri hep çok. Ha, kilitli. Evet arkadaşlar, bugün Emir Metin ön incelesini yaptık. Güzel, hani çok büyük, kocaman bir yer. Bundan nasıl kaçacağız? Veyahut da kaçabilecek miyiz ya da bunun devamı gelecek mi? Hiç mi bilmiyorum. Eğer daha fazla bu videoda istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.